Yayınıma hoş geldiniz. Azerbaycan ordusu ilerliyor. Azerbaycan ordusu göğsümüzü kabartmaya devam ediyor. Ermenistan sınırındaki Kapan bölgesine Azerbaycan bayrağı dikildi. Evet, gördüğünüz gibi Kapan bölgesine Azerbaycan bayrağı dikildi ve böylelikle Azerbaycan ilerlemesini devam ettiriyor, devam ettiriyor. Bu muhteşem bir an. Bu kelimelerle tarif edemeyeceğimiz bir an. Adım adım geliyoruz. Gümbür gümbür geliyoruz. Gerçekten çok güzel. Değerli izleyenler, Kapan bölgesini bilmeyenler için haritadan göstermek istedim. Ermenistan'ın güneyindeki en büyük şehir şu anda. Bu şehir özellikle Ermenistan'ın güney kısmındaki eli, kolu, kulağı, gözü diyebiliriz. Azerbaycan'ın şanlı birlikleri Kapan'a doğru ne yaptı? Bayrağı dikti. Ve buradan özellikle Nahçıvan'a koridoru biraz daha kuzeyden çekecekler gibi geliyor. Evet, bu olay özellikle belirtmek isteriz ki biraz daha kuzeyden çekecek gibi. Bize kalacak olursa Merk bölgesinden çekmeli. Daha çok İran sınırına bakan yamaçtan çekmeli ama oluşan gerginlikten dolayı Azerbaycan muhtemelen Orta Dehliz'den Nahçıvan'a ulaşmaya çalışacak. Dün dedik ilerliyoruz, gidiyoruz ve tabii ki bu konuda kararlıyız ve bu kararlılığımızı da en üst seviyeye taşıdık. Gerçekten önemli ve bir o kadar, evet bir o kadar mutlu edici bir durum bu ve mesut eden bizi bir durum, gerçekten mutluluk verici bir durum ve bu konuda özellikle değerli kardeşlerim, değerli izleyenlerim, Kapan bir stratejik adımdır. Dün Kapan'ın biraz uzağındaydık. Fotoğraf çekimini sizle paylaşmıştım. Şimdi Kapan'ın sınırına dayandık ve daha sonra evet Kapan'ın muhtemelen aşağı kısmından doğru Kajaran bölgesinden Nahçıvan'a geçmeye çalışacağız. Ermenistan'da bir Nahçıvan sendromu yaşayacak mı? Hani biz Nahçıvan'dan ayrı kaldık kaç zamandır. Bakıp göreceğiz. Azerbaycan'ın şanlı birliklerinin sakın ve sakın hiçbir şekilde oralardan ayrılacağını ve geri döneceğini düşünmeyin. Artık gemileri yaktık ve Kapan bölgesinde tabii ki stratejimizi belirledik ve ilerlemeye devam ediyoruz. Aynı sürprizi Şuşa'dan da bekliyoruz. Aynı sürprizi Hankendi ve çevresinden de bekliyoruz. Kuşattığımız bu bölgeler stratejik anlamda bizim için çok önemli. Özellikle geri kalan toprakları almak konusunda çok mühim bir adım veriyor bize. Çok stratejik bir güç veriyor bize. Bu da tabii ki önemli ve bir o kadar tabii ki moral veriyor. Şimdi neler yapacağız? Evet, şimdi özellikle atacağımız adımlar çok mühim.
Evet, Kapan bölgesi artık Azerbaycan'ın Nahçıvan'a ulaşmasının adı. Size dedim, biz ne için oradayız? Biz topraklarımızı geri almak için. Biz ne için oradayız? 31 senenin hesabını sormak için. Biz niçin oradayız? Kayıtsız şartsız duruşumuzu ve milli birlik ve beraberliğimizi korumak için. İnanılmaz derecede mutluyuz. Sevinçliyiz. Tabii ki bu konuda çok daha pozitifiz. Evet, bu bayrak gerçekten önemli bir bayrak. Bu bayrak artık özgürlüğümüzün nişanesi. Mutluyuz. Dün sizinle paylaştım. Gerçekten mutluyuz. Çok az kaldı. İşin güzel tarafı şu. Ermeniler karşımıza çıkmaya asla ve asla, evet asla ve asla ne yapamıyor? Cesaret edemiyor. Ermeniler bu açıdan, evet bu açıdan şu anda teslim bayrağını açmış gibiler. Kayıp yaşamak istemiyorlar ve mücadele etmekten kendilerini alıkoymuşlar. Yani bir tükenmişlik yaşıyor Ermenistan. Öyle bir darbe yedi ki 2. Karabağ Savaşı'nda şu anda evet bir muharebe, bir çalışma veya bir sonuç alması gibi bir durum söz konusu bile değil. Yani biz gümbür gümbür ilerliyoruz, gümbür gümbür koşuyoruz, gümbür gümbür sonuç alacağız. Şuşa rayonun Allah kulları, evet Allah kulular bölgesi şu anda dün de gösterdim. Nasıl tahrip edildiğine bakın. Şimdi neden Zengezur'a gittiğimizi ve tüm Karabağ'da bu kadar büyük kıyım, soygun ve tabii ki büyük bir yıkım yapan Ermenilerin neden Zengezur'u vermek durumunda olduklarını bir size gösterelim. Ermenistan, Azerbaycan topraklarındaki yaptığı bu zulüm, bu kıyım tabii ki dünyaya ibret olsun. Görün evet şu anda azat ettiğimiz bölgeleri, Şuşa rayonunun çevresinde azat olunan bölgeler. Azerbaycan rahatsız ettikleri bu bölgelerdeki köylerin hali birbirinden farklı mı? Ne hale getirmişler gördüğünüz gibi. Dünyada, evet dünyada medeniyetim diyen, insanlığı koruyacağım diyen ve tabii ki bu yönde duruş sergileyen hiç kimse bu kadar büyük bir yıkım ve soykırım yapamaz.
Demin gösterdiğim alanda bunlar. Şimdi strateji şu. Bir, Hankendi'yi almak için özellikle Şuşa ekseni çevresinde bir harekat silsilesi, güvenlik kuşağı oluşturarak devam etti ve ediyor. Bir de onlar Siynük diyorlar ama biz Zengezur diyoruz. Zengezur bölgesinin doğu yamaçlarında da gerçekten önemli ve avantajlı bir durum oluşturduk, ele geçirdik bu bölgeleri. Durma niyetinde olmadığımızı artık tüm dünya biliyor mu? Evet. Biz de ne yapacağız? Bundan sonraki hedeflerin ne olduğunu size söylüyorum. Karabağ'daki geri kalan topraklar Hankendi, Hocalı, Hocavent bu gibi bölgeler kurtarılacak. Azerbaycan'ın ve Karabağ'ın güvenliği için gerekirse Ermenistan içerisinde bir güvenlik kuşağı oluşturulacak. Çünkü devamlı komşusuna saldıran dengesiz bir yapıyı kimse çekmez. Bugün barış yapacağım deyip hemen bir saat sonra hemen ateş açan, kendisiyle devamlı çelişen bir komşuyla kim ne kadar güvenle ve itimatla yaşayabilir? Mutlaka böyle bir komşun varsa bir güvenlik kuşağı oluşturursun ve bu güvenlik kuşağıyla kendini koruma altına alabilirsin. Bu gibi durumları gerçekten dikkatle değerlendirmemiz lazım. Azerbaycan ordusu hep sessizce ve işini gerçekten net bir şekilde yapıyor. İşi bittikten sonra bölgede güvenliği sağladıktan sonra dünyaya görüntü veriyor. İşte ordu bu. İşte profesyonellik bu. İşte duruş bu. Bu gibi durumlar olağanüstü seviyede insana moral veriyor. Ve bu yüzden de, evet bu yüzden de gerçekten etkili olmak lazım. Ve Karabağ'da ne kadar etkili olursak bu konjonktörü, bu uygun konjonktörü o kadar değerlendirmiş oluruz. Eğer silik bir tablo çizersek o zaman gerçekten değerlendirmemiş oluruz. Ve fırsatı kaçırdık diye dizlerimizi döveriz. Bunu yapmayacağız. Biz kardeşlerimiz ve onlar için her türlü çabayı göstereceğiz. Ve şunu söylüyorum. Artık bu tarihten sonra çok daha güçlü bir şekilde gelecek Azerbaycan. Hem geçmişte yapılanların hesabını soracak, hem de topraklarına kavuşmanın sevincini yaşayacak. Yaşasın Büyük Azerbaycan, yaşasın Büyük Türkiye, yaşasın Büyük Turan. Lütfen kanalıma abone olup bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.